Kadınla ilgili çok farklı açıklamalarda bulunup dinimizde kesinlikle yeri olmayan bazı kendine göre içtihatta bulunan kişiler çıkıyor ortaya. Anlamak mümkün değil. Yani bunlar ya bu asırda yaşamıyorlar, çok farklı bir dünyada, farklı bir asırda, zamanda yaşıyorlar. Çünkü İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar. İslam'ın hükümlerinin güncellenmesi vardır. Siz İslam'ı on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız. Böyle bir şey yok.
Son haftalarda modern Müslüman, ılımlı İslam, layt İslam gibi bir takım tabirler bu A K P yöneticileri yüzünden ortada dolaşıp durmaktadır. Bir süreden beri modern Müslümanlığın savunulması adı altında basında yayınlar yapılmaktadır. Son günlerde şu cümleler ortaya atılıyor. Tüm kalıplar günümüz şartlarına göre gözden geçirilmeli. Din elbisesi bu bedene göre yeniden dikilmeli. Şu hale bak. Din Allah yapısıdır. Çocuk oyuncağı değildir, elbise melbise de değildir be hey gafiller. Şu sözlere bak. Ne denmesi lazım aslında? Denmesi lazım gelen şudur. Modern Müslümanlık diye uydurma bir takım şeyler savunulacağına, sadece bu çağ değil, çağlar ötesine de yol gösteren çağlar üstü ilahi kitabımızı iyi öğrenelim denmesi lazım gelir bu saçmalıkların bırakılıp. Ve ne yazık ki bu faaliyet bir zamanlar milli görüş gömleğini taşımış olan insanların şimdi başına Amerikan çuvalı geçirmiş olmalarından istifade edilerek yapılmaktadır. Ne büyük bedbahtlık, ne büyük talihsizlik onlar adına.